Deprem oluyor.
Kanka çıkalım mı?
Ne yapacağız?
Kanka çıkalım artık. Korkuyorum.
Tamam Gökçen dur.
Kanka dışarı çıkalım ne olursunuz.
Çekiyor ya, gel. Anne gel.
Evet arkadaşlar, son dakika Konya'da yüksek yüksek şiddetli bir deprem meydana geldi ve şu an binalar görüldüğü üzere boşaltılmaya başlandı. Herkes dışarı çıkmaya devam ediyor.
Herkese iyi akşamlar. Kızılören'den konuşuyorum. Yıkılan 3 tane bina var. Bir sürü 20-30'un üzerinde de çatlak bina var. AFAD ekipleri 2 tane vatandaşı enkazdan kurtardı. Sağlık ekipleri falan da geldi. Hasar çok şu an Kızılören'de. Şimdilik bu kadar. Yıkılan binanın ev sahibi teyzenin yanındayız. Teyze gayet iyi, sağlığı yerinde ama evi gitti. Çekil abi.
Evim gitti kuzum.
Evi gitti.
Evim gitti, nerelerde kalacağım bilmiyorum.
Teyze aynen. Teyze bugün kalacak yeri devlet büyük ayarlar bir şeyler.
İnşallah.
Göstereyim aynen. Şöyle biliyorsun. Bir kısmı göçük zaten. Bir kısmı da göçmeye yüz tutmuş. Göçtü göçecek. Şurada mı kalıyorsun teyze şurada?
Hemen göçtü göçecek.
Evet, teyzenin kaldığı yerde burası. Son durum bu.
Çekiyor ya, gel. Anne gel.
Konya'da deprem oluyor arkadaşlar. Allah'ım korusun ya Rabbim. Şu anda Konya'da canlı deprem anı arkadaşlar, bakın. Allah'ım sen koru.
Ay dede, yıldızlar, bulutlar. Seversin sen bulutları. Severim tabii.
Deprem oluyor.
Bağırıyorlar bize. Kanka çıkalım mı?
Ne yapacağız?
Kanka çıkalım artık. Korkuyorum.
Tamam Gökçen dur.
Kanka dışarı çıkalım ne olursunuz.
Çekiyor ya, gel. Anne gel.
Evet arkadaşlar. Son dakika Konya'da yüksek yüksek şiddette bir deprem meydana geldi. Ve şu an binalar görüldüğü üzere boşaltılmaya başlandı. Herkes dışarı çıkmaya devam ediyor.
Sadece korktum.
Herkese iyi akşamlar. Kızılören'den konuşuyorum. Yıkılan 3 tane bina var. Bir sürü 20-30'un üzerinde de çatlak bina var. AFAD ekipleri 2 tane vatandaşı şeyden enkazdan kurtardı. Sağlık ekipleri falan da geldi. Hasar çok şu an Kızılören'de. Şimdilik bu kadar. Yıkılan binanın ev sahibi teyzenin yanındayız. Teyze gayet iyi, sağlığı yerinde ama evi gitti. Çekil abi.
Evim gitti kuzum.
Evi gitti.
Evim gitti, nerelerde kalacağım bilmiyorum.
Teyze aynen. Teyze bugün kalacak yeri devlet büyük ayarlar bir şeyler.
İnşallah.
Göstereyim aynen. Şöyle biliyorsun. Bir kısmı göçük zaten. Bir kısmı da göçmeye yüz tutmuş. Göçtü göçecek. Şurada mı kalıyorsun teyze şurada?
Hemen göçtü göçü.
Evet, teyzenin kaldığı yerde burası. Son durum bu.
Konya'da deprem oluyor arkadaşlar. Allah'ım korusun ya Rabbim. Şu anda Konya'da canlı deprem anı arkadaşlar, bakın. Allah'ım sen koru.
Ay dede, yıldızlar, bulutlar. Seversin sen bulutları. Severim tabii.